Kanal Çare ve Ne Haberler ortak videosuyla karşınızdayız. Değerli izleyiciler, Almanya seyahat kurallarını güncelledi. Yüksek riskli bölgeler listesi yeniden güncellendi. Maalesef Türkiye yine yüksek riskli bölgeler listesinde kaldı ve bu Türkiye'de Almanya'dan gelecek turist açısından bir kayıp anlamına geliyor. Almanya kırk ülkeyi yüksek riskli bölge statüsünden çıkardı. Almanya'da Robert Koch Enstitüsü'nün değerlendirmeleri doğrultusunda yaklaşan tatil sezonu öncesinde riskli bölge statüsünden çıkarılan ülkeler arasında İtalya, Polonya, İsveç ve Belçika gibi A B ülkeleri de yer alıyor. Ayrıca A B üyesi olmayan Arnavutluk, Arjantin, Irak, Bolivya, Ukrayna, Sırbistan gibi ülkeler listeden çıkarıldı. Listeden çıkarılan ülkelerden Almanya'ya dönüşler daha kolay yapılacak. Kısa bir süre önce Türkiye'ye ziyarette bulunan Alman Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Norbert Fiebig, Türkiye'nin yüksek risk bölge statüsünden çıkarılması çağrısını yapmıştı. Alman hükümeti tatilciler için dönüşte bir takım kolaylaştırmayı da planlıyor. Buna göre yalnızca Almanya'da baskın olan Omikron varyantının daha fazla patolojik özelliklere sahip varyantlar bulunan ülkeler geri dönüş için daha kapsamlı gereksinimleri olan yüksek riskli alanlar olarak sınıflandırılacak. Örneğin on iki yaş altı çocuklar ülkeye giriş yaptıktan sonra yaptıracakları testin negatif çıkması durumunda karantinaya girmeyecekler. Bunun dışında ülkeye girişte genel anlamda üç G kuralı geçerli olacak. Yani tam aşısını yaptırmayanlar veya iyileşmeyenler negatif P C R testi ibraz etmeden ülkeye giriş yapamayacaklar ve e, Almanya'nın bu listeyi tekrar güncellemesi gerekiyor değerli izleyiciler. Yüksek riskli bölgelerden gelenler on gün karantinada kalacak. beşinci günden itibaren P C R testi yaptırılarak karantinadan kurtulabilecek. Almanya'da özellikle enfeksiyon riskinin yüksek olduğu ülkeler ve bölgeler yüksek riskli alanlar olarak sınıflandırılıyor. Ancak bunun belirleyici olan sadece enfeksiyon sayısı değil, virüsün yayılma hızı, sağlık sistemi üzerindeki yük ve korona durumuna ilişkin veri eksikliği gibi diğer kriterlerde bir ülkenin yüksek risk bölge olarak tanımlanmasına sebep olabiliyor. Yani Almanya hala Türkiye'den gelenlere aşı olmamış kişilerden P C R testi isteyecek ve karantina kuralları devam edecek. Önümüzdeki süreçte Almanya'nın kuralları tekrar değiştirmesi bekleniyor. Geçtiğimiz yıllarda yine Almanya Türkiye'yi yüksek riskli bölgeler listesinden çok geç çıkartmıştı ve Türkiye ciddi manada bir turist kaybına uğramıştı. Ancak yine gözüken o ki Almanya bu yılda işleri ardından alacak gibi gözüküyor. Değerli izleyiciler, bir sonraki haberde görüşünceye kadar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.